Arkadaşlar görüyor musunuz beni? Bak. Bugün kara çıktım. Arkadaşlar gördünüz mü? Benim elim böyle de. Aha. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle ben de oynarım. <laughs> Gördün mü? Gördünüz mü? Ben de oynuyorum arkadaşlar. Niye? Çok seviyorum böyle şeyleri ama ne yapayım? Arkadaşlar bak. Kameraya attım. Bu dondum ama çok üşüdüm. Ha, çok üşüdüm. Çok üşüdüm çok. Arkadaşlar gördünüz mü? Bugün kara çıktım biraz. Azıcık bu oksijen de lazım değil mi? Şöyle biraz durayım burada. Ne yapayım? Bak, bak.
Anne ben de geldim.
Gel oğlum gel. Dur gel sen hele.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Mahir de çıktı.
Çok düşüyorum. Çok düştüm.
Çok düştün oğlum.
Çok düştüm.
Ben de düştüm demin. Bizim orayı babandan kaygan yaptırdı ya. Şeyde ben motorumuz vardı eskiden arkadaşlar. Orayı tuttum biraz bayır gibi yaptırdım ki hani dedim şey olsun, motor girip çıksın rahat. Şimdi ben bile kayıyorum. Sakın kayarken beni çekme ha. Kamera. Oh vallahi iyi olsun, yaksın be. Çok özlemiştik böyle şeyi.
Arabam aşağıdaki gidebildi.
Yapma, kaydırma değil mi? Allah bela. Aha daha yalan mı?
Arabaya kar gelmiş. Anne bak arabaya kar gelmiş.
Canlarım beni izlemeye devam edin. Ben bay bay. Hadi hepinizi öpüyorum. Kar çok güzel oldu arkadaşlar.
Kar oynayalım anne burada da.
Oynayalım oğlum, oynayalım da. Çek çek.
Kar.
Aha.
Ben anne bir dakika.
Aha. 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 Benim oğlum bir tane.
Aha.
Oh, öldük öldük.
Uç ucu. Al şunu.
Aha sana.
Uç.
Aha. Aha sana da. Kayıp düşeceğim şimdi. Bak biz eskiden böyle yapıyorduk. Dur Ömer dur. Bir çiçek yapayım dur.
Bir tane çiçek ben de yapacağım.
Bak. Bak biz önceden böyle yapıyorduk ha. Küçükken şöyle. Bak. Belki eski arkadaşlarım bilir bunları. Bak. İşte cahillik ya. Biz önceden böyle yapıyorduk. Yani bu papatya anlamında. Terliklerimi de yeni aldım. Bir pazardan aldım arkadaşlar. Yarın dışarı çıkacağım, o bizim orada tarla var.
Neresi?
Oraya gideceğim. Allah bela.
Aha.
Torunum bana kartopu atıyor. <laughs> Allah bela. <laughs> Babaanne kudu. <laughs>
Ya.
Oo, görüyorsunuz mu? Bak gör besle kargayı olsun gözünü.
Bir iki. Bakın.
Bakın arkadaşlar. Bak bak ben
Allah
Aha bela.
Neyse arkadaşlar, yarın yine gideceğim tarlayı, orada biraz daha video yaparız. Şimdilik bay bay. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz.